Ne haber?
İyiyim abi.
Baba set yapalım dedik de harbi kalın çıktı fiyatı. Fiyat nasıl olacak bu iş? Arkadaşlar selamun aleyküm tekrardan. Bugün üçüncü ya da dördüncü videomuz bu. Bugün böyle bir ilham geldi kargolarımızı verdikten sonra. Dedik ki biraz kampanyalar yapalım. Çeşitlerimizi sunalım. Massive sekiz yüz R M S iki bin watt S P L kabini Reis M sekiz P X Pro dört yüz watt yüz yetmiş beş R M S yirmi santim iki takım. Midrange'lerimiz için bin nokta dört Reis'in Full Range dijital amfisi. Basımız için biraz e, yüksek oldu ama elimizde olmadığından bu daha iyi verimli olur diye düşündük. Soundmax'in üç bine bir mono amfisi. Kısa bir sürelik kampanya arkadaşlar. Hani o set yetmez diyenler için böyle bir set yapmak istedik. Ayrıyetten on altı santim almak isteyenler de ekleyebilir. Bu amfi kaldırır. Bu amfi gerçekten güçlü bir amfi. on altı santim midrange de kaldırır ekstra olarak. Bilginiz olsun. Onu eklemedim çünkü çok fazla fiyat çıkıyor. Yani şu ürünün, şu ürünlerin size maliyana gelecek fiyatı on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bilginiz olsun. Hayırlı alışverişler diliyorum. on dokuz bin olursa nasıl alırsın demeyin. Gerçekten bu ses etkili ve şiddetli bir ses çıkartır. İyi alışverişler. Allah'a emanet.